Açtım. Hadi bakalım, açtık. Gözlerimi kapayım mı? Bazen öyle görüyorsunuz ki bana Egochiva diyorlar ara sıra. Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gene bir kasa açma videosuyla karşınızdayız. Bugün gene pazar. Hepinize pazar tatilinden hoş geldiniz diyorum. Umarım iyi geçiyordur tatiliniz. Yarın pazartesi, bunun moral bozucu bir söylem olduğunu biliyorum ama lütfen lütfen üzülmeyin. Olur, bir daha cuma olur, bir daha pazar olur. Önemli değil. Şimdi arkadaşlar <laughs> Spectrum Case var. Biliyorsunuz bu seride hep kasa açıyoruz. Bugün Spectrum Case açacağım. Haberiniz olsun. Bir tane düşmüştü envanterime, satmak yerine açmayı diliyoruz. Bu kasadan çıkabilecekler USP Neo Noir, Bloodsport, hani yani böyle ben beklediğim şey Oxide Blade ama zannetmiyorum yani. Çıkacak, sonra deathmatch atacağız bununla alakalı. Dilerseniz açalım kasamızı, bakalım ne gelecek. Evet, anahtar aldım arkadaşlar. Şimdi açacağım. Fıstık da arkada çık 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 ötüyor. Evet, açıyorum arkadaşlar. Çok bir şey beklemiyorum aslında. Instagram adresimizi açtık. Konnichiwa CS kullanıcı adıyla açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Burada güzel oyun postları, işte caps'ler, işte güncelleme haberleri falan fistan paylaşılacak. Instagram adresimizde yok demeyelim, kanala özel. Kendi kişisel adresimden bahsetmiyorum. Kişisel adresimi zaten bilen biliyor, Ahmet Ozdas. Gelip burayı takip edebilirsiniz. Güzel postlar oluyor. Arkadaşlarınızı etiketlerseniz Instagram adresi güzelce büyür. Facebook grubumuz var arkadaşlar. Facebook grubumuzda da etkinlik için alım yapıyoruz. Mesela nasıl oluyor? Ben etkinlik videosu çekiyorum genelde her hafta biliyorsunuz. Mesela Rusların serverlarına girip trolledik. Mesela Almanların serverlarına girip trolledik. Aramızda AWP Lego attık falan fistan olayları için Facebook grubunda duyuru yapıyoruz. Yazan arkadaşları videoya dahil ediyorum. Haberiniz olsun, Facebook grubumuza katılabilirsiniz. Hepsinin linki açıklamada olacak. Zaten direkt en üstte yazar. Haberiniz olsun. Bir de Steam grubumuz var. Konnichiwa CS etiketini almak istiyorsanız Steam grubuna gruba katıl diyerek katılacaksınız. Yapıyoruz. Bakın etkinlik için geçen gün paylaşım yapmışız. Geldiler arkadaşlar, çektik falan fistan. Haberiniz olsun. Gelip gruplarımıza katılabilirsiniz. Güzel sıcak bir aile ortamı oluşturmaya çalışıyoruz bu kanalda.
Açtım. Hadi bakalım, açtık. Gözlerimi kapayım mı? Lan dur. Last dive. Dur dur dur. İyi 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 iyi. Mac'ten last dive. İyi. Oo. Battle Scarred falan. File testmiş. Sat bakayım ne kadara satılıyor acaba? Çok merak ettim şu an. 9 lira. <laughs> 9 liraya satılıyor. Arkadaşlar bununla deathmatch atacağız ve sizlerle birlikte Spectrum Case'de açmadık demeyelim artık kanalda. Neyse hadi deathmatch'e geçelim. Evet arkadaşlar, deathmatch'e girdim. Hızlı başladık. Tamı tamına 30 kill'den bahsediyoruz. Skinimiz güzel bu arada. Mac'ten aslında çok oynadığım SMG'lerden. UMP oynuyordum normalde arkadaşlar. Ama Mac'ten bu aralar daha ucuz ve daha böyle oturtabildiğim için aslında mermileri baya baya oynamaya başladım. Onu öylece söyleyeyim. Mac'ten'le neler yapıp neler yapmamalıyız. Şimdi hemen bakalım bir spreyine. Yukarı doğru sola doğru bir çıkış var. Biz demek ki ne yapacağız abi? Spreyinde aşağı ve sağa çekeceğiz. Aşağı ve sağa, aşağı ve sağa. Aynen böyle. Bu dayı bizi bıçaklamaya çalışacak da yalnız biz yemeyiz tabi. Yemeyiz kardeş, sen kimi bıçaklıyorsun? Bu tür videolar gelsin diyorsanız lütfen likelamayı da unutmayın. Farklı bir içerik türü biliyorsunuz. Spectrum Case aslında açmadık demeyelim diye açtım arkadaşlar. Yoksa markette 20 lira falan tutuyordu, haberiniz olsun. 20 lira değerindeydi markette. Evet. Verdik. 20 lira olduğu için ben de hani dedim aslında satsam mı? Sonra dedim ki ben kasa açma videosu çekecektim bugün. Hani niye Spectrum Case açmış olmayayım? Herkes açtı. Ben de fiyatı düşmüşken, daha doğrusu şey yapmışken çekmiş olayım dedim. Şimdi 6 kill'deyiz. Kaldı 24 kill'imiz. Hadi bakalım. Mac'ten de dediğim gibi abi aşağı ve sağa çekiyoruz mouse'umuzu ki recoil'ini tutturabilelim. Spreyini yapabilelim daha doğrusu. Bundan bahsedeyim. Mac'ten güzel silah. Rushlama olsun, işte o olsun, şu olsun. Baya işe yarayan bir silah. Açıkçası çokça oynuyorum Mac'ten. Ay seni be. Ama işte bundan önceki Negev gibi biraz şey bir silah değil. Güçlü bir silah değil tabii ki. Aslında silah serisi yapmayı düşünüyorum böyle. Ne diyorsunuz? Yapmalı mıyım? Ankete katılabilirsiniz i tuşuna. İşte Glock'un tarihi falan. Glock'un tarihi, işte Glock nasıl kullanılır ya da USPS ya da AK-47 nasıl kullanılır gibi. Yani silah rehberlerinden bahsetmek istiyorum seri olarak.
Vurma. Vurma dayı bana. Kaç kill'deyiz bakalım hemen. 8 kill. Oh! Elinde Mac 7 varmış. Mac 7 de acımayan silahlardan tabi. 8 kill kalmış. 22 kill'imiz 1. Evet. Birinciyi vurduk. İkinciyi de bizim arkadaşımız aldı. Umarım izlediğiniz videolar kanalda hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Webcam olayını çözdüm. Aslında OBS ile çekiyorum. Artık webcam'i ayrı kaydetme gibi bir durumum yok. Onu söyleyeyim. Hadi hadi öl. Ah tamam. MP9 yerine ben Mac-10 daha çok seviyorum. Kullanması en azından daha kolay bir silah. Ama dediğim gibi HS'si 48 vuruyor, 36 vuruyor. Yani öyle. Mermileri biraz naylon gibi. Ama zaten SMG'den de çok bir şey beklemiyoruz. Hadi be, onu nasıl alamadım ben. Fıstık da oradan bağırıyor. Umarım rahatsız olmamışsınızdır. Gel buraya. Evet. Çok iyi. 13 kill'deyiz. Böyle Mac'ten de tek tek de tarayabilirsiniz. Haydi hop kaçtım. Çok iyi. Çok iyi. CT ses duydum sanki. Evet. Biliyorum abi. Çok vurmuyor. Evet. Diğer haritaya arkadaşlar görüşelim. Tam yarı yarıya aldık. 4,5 dakikamız falan vardı. Tam 10 dakika olarak başlasaydık belki yetiştirebilirdik ama maalesef 10 dakika olarak başlamadığımız için yetiştiremedik. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Mac'ten Pro'su Inferno oynuyor bu sefer. Inferno da çok güzel oldu ya. Ben çok sevdim Inferno'yu. Eski Inferno'yu seven arkadaşlarımız vardır illa. Çok iyi. Tamam, 15 kill ile diğer haritayı tamamlamıştık. Sen reload yaparken ben de seni vurdum. 2 kill aldık. 15 kill daha hedefimiz var. 30 kişi vuruyoruz biliyorsunuz her bu seride. Hop öldün. Bunu da çalabilsem. Ah çalamadım be. Olmadı arkadaşlar. Evet, bu arada yakın zamanda benim sınavlarım başlıyor arkadaşlar. Gelecek hafta sınavlarım var. Ah be. Sınavlarım olduğu için videoları depolayacağım. Hani ders çalışmam gerekecek. Kaç kill'deyiz? 5 kill. Son 10 kill serverlarına. Bu Mac'ten de bu arada uçup kaçabilirsiniz arkadaşlar. Serbest, gayet serbest bir map. Silah diyelim. Çok böyle uçmaya kaçmaya meyilli bir silah olduğunu söylememde fayda var. Allah be. Çapraz ateş altında kaldık. <laughs> Video başında söylemişimdir ki illa Instagram, Facebook ve Steam adresimizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresimizde oho olmadı ki şimdi 87 vuruyoruz. Instagram adresimizde Arkadaşlar komik CSGO ile alakalı, oyunlarla alakalı paylaşımlarda bulunuyoruz. Facebook adresimizde etkinlikler olunca paylaşıyoruz. Steam adresimizde de her türlü sorun ve soru, işte sorun olur, öneri olur. Orada moderatörlerimiz yardımcı oluyor. Hepsinin linki de açıklamada olacak. Onları da unutmadan söyleyelim dedim. Yani diyeyim ki sonra deme Konnichiwa söylemedin etmedin, hani bizi de takip etmedin. Ama Instagram adresimizi takip edin. Orada canlı yayınlar falan da duyuruyoruz. Hadi be. Konnichiwa mı? Kaç kişideyiz? 12. Oo, son 3 kişi. Hadi bakalım. Görevde kullanılmışı da aslında çok kötü durmuyor. Sadece bir popo kısmında biraz bir aşınma var. O kadar. Kaç kişideyiz? 14. Evet, son bir kişi bu arada. Nerede lan o herif? Aa, üçlü combo yaptılar beyler. Hop, dur bakalım. Geleceksin mi? Gelmeyeceğim mi? Okey, ben seni vurayım. Hop, 15 kill. Sonunda arkadaşlar. Sonunda 15 killimizi aldık. Arkadaşlar bu arada videolarda çok samimi olmadığımı söylediler. Canlı yayınlarda daha samimiymişim. Şimdi videolarda şöyle bir durum var. YouTube öyle bir alem ki siz hata yaptığınız zaman size diyorlar işte ya kardeş sen nasıl bir YouTuber'sın, nasıl bir şeysin diyorlar. Yani bunu dedikleri için ben de biraz çekinerek konuşuyorum açıkçası. Ya biz de insanız arkadaşlar. Bütün YouTuber'lar hani insan. Siz bazen öyle görüyorsunuz ki bana ego çiva diyorlar ara sıra. Hani arkadaşlar insanız, hata yaparız. Hepimizin illa zor zamanları olmuştur. Hani herkesin oluyor ara ara. Hani sonuçta insanız baba. Sen de topraktan yaratıldın, ben de. Ondan dolayıdır ki hani kimseyi kendinizden üstün tutmayın. Bu dünyada sadece siz siz olun. Sadece siz olun yani. Bu kadar. Söyleyebileceğim başka bir şey yok. Sadece siz olursanız inanın bana çok şey başarırsınız arkadaşlar. Sadece siz olun yani. Doğal olun. Hani ben tamam belki samimi olamamamın nedeni doğal olmamam olabilir videolarda ama dediğim gibi hata yapmaktan korktuğum için ki diğer çoğu YouTuber'ın da böyle davrandığını düşünüyorum. İşte ulan videoda şunu söylesem ayıp mı olur? Videoda bunu söylesem çok mu şey olur? Gibisinden düşündükleri için samimi olamıyoruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi bu da sıkıntılı biraz. Farklı oyunların da böyle trikleri gelsin diyorsanız lütfen hani aşağı yorumlara da yazmayı unutmayın. Ben bunu canlı yayınlarda falan da soracağım zaten. Canlı yayınlar için bu arada başlıyoruz arkadaşlar. Canlı yayınlara da tabii benim ders çalışma programımı ayarlamam lazım ki sınavlardan kalmayayım gene. Bu arada Inferno'da tavuk tutabiliyorsunuz. Kendi tavuğunuzu yapabiliyorsunuz. Gel oğlum gel.
Bak tavuğunu çekebiliyorsun kendinle. <laughs> Baya tatlı bir olay. Hani böyle trikler var. Don't shoot my chicken bitch. Tavuğumu vurma. Bak tipe bakar mısın şunun ya? Sonra biz bunu vurduğumuzda bak aşağıda sol altta yazıyor. Seninle birlikte 23 saniye kalmış. Öyle diyor. Tavuğa komut verebilmek için de E'ye basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla bu seriden gelsin diyorsanız lütfen likelamayı unutmayın. Konnichiwa kaçar. Kendinize çok iyi bakın ve konnichiwa.